Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla İran ile İsrail arasındaki savaş, Orta Doğu'yu derinden sarsan ve küresel dengeleri tehdit eden bir boyuta ulaşmış durumda. Gerilim uzun süredir tırmanıyordu. Ancak on üç Haziran'da İsrail'in başlattığı Rising Lion adlı geniş çaplı hava operasyonu bu krizi açık savaşa çevirdi. İsrail, İran'ın nükleer tesislerini, füze üslerini ve askeri altyapılarını hedef alan yoğun bombardımanlar gerçekleştirdi. Özellikle Tahran, İsfahan ve Kum gibi şehirlerdeki stratejik noktalar ağır hasar aldı. İranlı yetkililer, saldırılar sonucunda iki yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiğini ve çok sayıda altyapının devre dışı kaldığını açıkladı. İsrail, bu operasyonların İran'ın nükleer programını birkaç ay geriye attığını iddia ediyor. İran ise saldırılara karşılık vermekte gecikmedi. Yüzlerce balistik ve seyir füzesiyle insansız hava araçları kullanılarak İsrail şehirleri ve askeri üsleri hedef alındı. İsrail, Demir Kubbe ve Davud'un Sapanı gibi hava savunma sistemleriyle büyük oranda bu saldırıları engellemeyi başarsa da, bazı füzeler savunmayı aşarak can ve mal kaybına neden oldu. Aynı zamanda İran'ın yeraltı tesislerinden gizlice fırlattığı bazı gelişmiş füzeler, İsrail'in istihbarat ağını zor durumda bıraktı. İsrail, buna karşılık olarak Mossad aracılığıyla İran içinde çeşitli sabotajlar düzenledi. İran'ın batısında bir drone üssü kurulduğu ve bu üsten İran içindeki askeri hedeflerin vurulduğu iddia ediliyor. Savaşın sivillere olan etkisi de çok ciddi boyutlarda. İran'da özellikle Tahran'da halk büyük bir panik içinde kuzeydeki daha güvenli bölgelere kaçmaya başladı. Tahminen yüz binin üzerinde sivil yerinden oldu. Temel ihtiyaç ürünleri hızla tükeniyor, akaryakıt sıkıntısı yaşanıyor, internet erişimi kısıtlandı ve sosyal medya platformlarına erişim engellendi. İran yönetimi halkı sakin olmaya çağırsa da birçok bölgede güvenlik güçleriyle halk arasında gerilimler yaşandığı bildiriliyor. Aynı şekilde İsrail'de de sığınaklar dolup taşarken halk arasında büyük bir tedirginlik hakim. Uluslararası toplum bu krizin büyümesinden ciddi şekilde endişeli. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İsrail'e güçlü destek vererek İran'a şartsız teslimiyet çağrısında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'e askeri destek sunmakla birlikte doğrudan savaşa girmedi. İran ise Amerika Birleşik Devletleri'nin olası doğrudan müdahalesinin savaş ilanı olarak değerlendirileceğini belirtti. Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler ve diğer birçok uluslararası aktör ise her iki tarafa da ateşkes çağrısı yaptı ve diplomatik çözüm arayışlarını artırdı. Ancak tarafların tavrı, kısa vadede bir uzlaşının mümkün olmadığını gösteriyor. Bu çatışma yalnızca İran ve İsrail arasında sınırlı kalmıyor. İran'ın desteklediği bölgesel aktörler Hizbullah, Lübnan, Husiler, Yemen, Haşdi Şabi, Irak ve Suriye'deki İran yanlısı milisler cepheye dahil olmaya başladı.
Hizbullah, Kuzey İsrail'e roket saldırıları düzenledi. Husiler ise Kızıldeniz'de İsrail'e ait bir ticaret gemisini hedef aldı. Bu gelişmeler, savaşın bölgesel bir çatışmaya dönüşme riskini ciddi biçimde artırıyor. Ayrıca İran'ın nükleer silah geliştirme sürecini hızlandırabileceği yönündeki endişeler de artıyor. Amerika Birleşik Devletleri istihbaratına göre, İran şu anda silah üretme aşamasına tam olarak ulaşmamış olsa da, İsrail'in saldırıları bu süreci tetikleyebilir. Sonuç olarak, İran ile İsrail arasındaki çatışma artık bir diplomatik kriz olmaktan çıkmış, bölgesel bir savaş tehlikesi haline gelmiştir. Her iki taraf da ciddi askeri kayıplar vermekte ve siviller büyük zarar görmektedir. Krizin bu şekilde devam etmesi halinde, Orta Doğu'da uzun sürecek bir istikrarsızlık dönemi başlayabilir. Bu nedenle uluslararası toplumun acil ve kararlı adımlar atarak tarafları ateşkese zorlaması ve diplomatik kanalları yeniden devreye sokması hayati önem taşımaktadır.